Selim. Bugün Reload Chapter 2 oynayacağız. Nasılsın Selim? Ben de iyiyim. Şimdi size çok değişik bir şey göstereceğim. Az önce bana elsiz ama inanamayacağınız bir silah çıktı. Sizce Kurtuluş'un MK3'ü. MK3 müydü? MK9 her neyse. %10 milyon şansta bir çıkan bir silah çıktı. Ve çok kötü şeyler oldu. Direkt kapıyorsan. Direkt kapıyorsan. O. Tek bu arada Selim, ben onu jetpack falan sandım. Sizi jetpack falan sandım. Herkes buraya atlıyor. Eğik evler gibi. Evet, hadi hadi hadi. İlk silahı ben aldım. Şimdi abi. Tamam. Ben tutar ben de. Son chips. Kanka. Kahretsin. Evet. Öldürdüm. Açtım. Gördüm. Evet Selim. Az önce çok değişik bir an yaşadım.
Selim. Az önce ne oldu söyleyeyim mi? Normalde adamda tüfek vardı. Bende bir taramalı bir de eğer vardı. Adamı öldürdüm. Taarruz tüfeği beni kurtardı. Yıldırım pompalı çıkardı. Dede kasa öldü. Dede kasa. Dede kasa öldü. Dede kasa. Ne mamutu? Tamam mamut tamam. Nerede mamut var? Alacağım mı? Bu mu? Yanlış olabilir mi? Adamda mı? Sen beni mi izliyorsun? Oyunda mısın? Hayır senin o ben değilim. O ben değilim. O dede kasta. Anonim saldırısı. Hoş. Ya o ben değilim. Ben farklı tek oynuyorum. Yani şu anda ben sen ekiptesin ya, ben ayrı oynuyorum. Yani o dede kasta. Beni takip. Buradayım. Ömer Efe'yi görmüyor musun? Hı. Evet, hadi let's go. Çekiç. Nereden sıkıyor? Yine bot ekibi.
Uy. Buradayım. Lan beni görmüyor mu? Selim, o şu anda yanında takıldığın adam ben değilim. Anlıyor musun? Ha, tamam dedim. Şu anda ben çok pro oynuyorum. Selim, hayır, medkit bastım az önce. Evet. Hayır. Acilen bana. Bana acilen vantuz atar lazım. İki canı kaldı. Ya istemiyorum ben o silahı. Sen ne diyorsun? Benim çekicim var. Allah'ım ya. Şimdi everybody fucking jetpack jetpack. Ha, değilmiş ya jetpack. Ha. Sagur.
Selim yine eşsiz çıktı. Psikopatın silah. Oha. Şu anda yayındayım zaten. Kayıtta. Selim yine eşsiz çıktı. Bu ne biçim el? Evet, adı psikopat. Bak. Selim bak. Çok dalga benim. Şu anda zaten kanıt var elimde. Yapma. Ben ölmeyeyim. Ölmeyeyim ben. Ay eşsizim var. Ay, ölüm. Ölmeyeceğim ben. Sırf gıcıklığını ölmeyeceğim. Hah, bu can yeri, bu can yeri, bu can yeri. Psikopatın silahı var. Evet, adı neden psikopat? Bak ben biliyorum. Bu en son şeyde çıkmıştı. En son bu Remix'te almıştım. Onu da boss'u öldüremedim. Ne şans. Bir şey söyleyeyim mi? İki turdur bana eşsiz çıkıyor. Abi ben bu eşsizleri ne yapayım? Çok iyi eşsizler çıkıyor. Oyun. Bak. Selim yanıma gel. Heh. Bak. Bir dakika. Bak. Tamam, bu bot en azından. Hiç, sakın ölme. Evet, ben bir saniye sonra geldim. Nereden sıkıyorsunuz be? Peter Griffin. Nereden sıkıyor?
Ya Selim. Ya benim hiç kalkanım yok. Abi şu Dede Costa beni çıldırtacak. Bir çakacağım ama şimdi. Abi ben neden minik silah alayım? Onun canımla benim canım aynı mı? Şu an hani nerede? Abi çok... Selim bir çekilsen daha rahat vuracağım da. Öldürmüşsün zaten. Selim son 4 6 kişi. Yok. Evet. Ay şunlar ölsün. Ölme Ömer ölme. Medkit lazım. Sizle binme. Son kişi. Evet. Ay ay, evet çok da neyse. Bak bu alır ha her şeyi. Dede Costa. Ne? Bir. Ben... Oha! Ben aldırdım bu arada benim. Evet arkadaşlar, maçımı gördünüz. Eşsizim vardı. Çok iyi maçtı.